Konumuz TradingView'de mum türleri. Evet arkadaşlar, bir önceki derste zamanları görmüştük. Bu zamanların yanında da burada mum grafikleri var. Mum grafiklerinde işte çubuk grafikler, mum grafikler. Burada en çok kullanılan Heiken Ashi, işte çizgi kesme gibisinden biraz farklı çeşitlerde mum grafikleri var ama bizim genelde kullandığımız mum grafikleri bunlar oluyor. Bunu da tercih edenler oluyor. Çünkü burada da işte fiyatın başlamış olduğu noktayı kapatmış olduğu ve başlamış olduğu noktayı gösteriyor. Burada başlayan fiyat burada bitiyor. Burada başlayan burada bitiyor gibisinden kullanılıyor. Genelde bizim kullandığımız buradaki mum grafiği. İşte burada görüyorsunuz kırmızı olan mum düşmüş. Daha sonrasında burada kapatmış. Buraya gelmiş, buraya kadar düşmüş. Buraya kadar çıkmış, burada kapatmış. Burada başlayan grafik buraya kadar düşmüş. Daha sonrasında buraya kadar çıkmış. En sonunda buraya gelmiş ve burada kapatmış. Yani burada bunu simgeliyor. Bu grafiklerin anlamı genelde bu şekilde kullanılıyor. Heiken Ashi kullanılan grafikler var. Burada fitillerle beraber biraz farklı bir yapısı var. Yani başlangıç yeriyle bitiş yeri biraz bunda farklı olarak işliyor. Tabi kullanım amacına göre hepsi değişkenlik gösteriyor. İşte çizgi kesme var. Bu Pro'da olduğu için bunu göremiyoruz maalesef. İşte Kagi var. Muhtemelen evet, bunu gördük. Evet, çok değişik grafikler var. Ama genelde bizim kullanacağımız mum grafikleri bu şekilde. Buradan kullanmak istediğiniz mum çeşitlerini de aynı şekilde buradan favoriye ekleyebilirsiniz. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.